İstanbul Kartal'da bir polis memuru kuzeniyle birlikte yemek yemek için bir restorana gitti. Girişte de silahını danışmaya teslim etmesi istendi. O da şarjörü çıkarıp silahın boş olduğunu göstermek istedi ama namludaki mermiyi hesaba katmamıştı.
Silahının şarjörünü çıkardı, namluda mermi yok sandı. Boş olduğunu karşısındakine göstermeye çalışırken olan oldu. Kartal'da bir restorana kuzeniyle müşteri olarak gelen polis kapıda kontrole takıldı. Belinde silahı vardı. Görevliler silahla içeri kimseye almadıklarını, silahı girişteki kilitli dolaba teslim etmesini söyledi. Genç polis şarjörü çıkardı, silahın artık boş olduğunu ve içeri girmek istediğini söyledi. Görevliler ısrar edince tabancasını belinden çıkarttı, niyeti kurşunun olmadığını göstermekti. Parmağı tetiğe gitti, oysa namluda unutulan bir mermi vardı. Silah bir anda ateş aldı. Adres sormayan kurşun garsonu elinden ve karnından yaraladı. Polis açığa alınırken olayla ilgili soruşturma sürüyor.